Öğrencilerimiz liseler arası düzenlenen puanlı atletizm şampiyonasına iddialı hazırlanıyor. Okulumuz beden eğitimi dersi öğretmenlerinden Tezcan Kaya öğretmenimizin gözetiminde hazırlanan atletizm takımımız on beş öğrencimiz ile on altı farklı branşta mücadele edecek. Takımımıza başarılar diliyor ve atletlerimizle yaptığımız röportajları sizlere sunuyoruz.
Seni tanıyabilir miyiz?
E, adım Kerem, soyadım Çolak. E,
Hangi sınıftansın?
dokuz A sınıfındayım.
dokuz A sınıfındansın.
altı senedir yapıyorum.
Bu sporu altı senedir yapıyorsun.
Evet.
Hmm. Yani branşın nedir?
Yüksek atlama ve üç adım atlama.
Yüksek atlama üç adım. Lisanslı mısın?
Evet.
Lisanslısın. Peki e, iddialı mısın bu yarışmada?
Evet.
Her gün buradaymışsın duyduğumuz kadarıyla.
Öyle, evet, antrenmanlara
Antre hazırlanıyorsun.
hazırlanıyor.
Branşın neydi canım sen?
Branşım atletizm üç bin bin beş yüz metre.
bin beş yüz metre, üç bin metre.
bin beş yüz metre olsun.
Kondisyonlusun yani bayağı.
E, olduğu kadar yani her gün yapıyoruz sonuçta.
Derece bekliyor musun?
İnşallah.
Senin sınıfın neydi canım?
dokuz B.
dokuz B adın?
Mehmet Alptekin.
Mehmet Alptekin.
Hı hı.
Teşekkür ederim canım. Sağ olasın. Başarılar diliyorum.